you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different man, you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro don't waste your time no more who the fuck are you to tell me what to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move i'm gonna make it soon and i'll do it cause while i'm Herkese selam gençler. Bugün senin karşısında tekrardan güzel bir videolar karşılıyorum gençler. Bugün de 1 vs 1 videolarına devam ediyoruz. Bugün Yiğenimle birlikte VS atacağız evet. Bugün Yiğenimle VS atacağız Yiğenimle. E, deri Yiğenimle Bekirle VS atacağız Be Bekir. Arkadaşlar onda YouTube kanalına abone olabilirsiniz. O da e, o da şimdi video da attı. Benle dereceli maç attığı videosu. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. O saymadı. Abi bu 272 saymadın mı? Daha bugün şimdi yeni girdim arkadaşlar hiç ısınmadım böyle. Vallahi elim buz gibi şu an. Bakalım nasıl bir şey olacak? Bak buz bile atamıyorum abi var ya. Arkadaşlar dediğim gibi bir vs bir videolarını seviyorsanız beğenmeyi unutmayın ve dünkü video niye bu kadar düşük izlendi 22 saatte 3000 e yakın Hayret ettim ya Vallahi bundan sonra her gün video atmayacağım gençler bundan sonra Ha günde 3 günde bir video gelecek çünkü izlenme izlenmiyoruz biz de atmayız yani sıkılıyorsanız atmayız böyle güzel bir maç bizleri bekliyor dedim yiyelim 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 tarama yiyelim tarama yiyelim canın kaç onun o 14 ana ne yapadın ya yiyelim bileydim ben de tarardım ben sandım canı bir 50-60 var Hani meli atmış olsa da tek yerde ama sıkıntı yok güzel Bu turaş büyük ihtimal öleceğim abi burada. Çünkü yenim yenim neredesin yenim? Böyle biraz. Aynen biliyordum vay vay yenime bak Dediğim gibi arkadaşlar onu da YouTube kanalıma abone unutmayın. Ee, çok güzel bir dereceli videosu çektik dün. O da attı bugün hatta. Efsaneydi abi. Bir yargı vermişiz. Ananamadan yok böyle bir şey. Yani biz bile dedik bu biz miyiz arkadaşlar. Onu arkadaşlar ya bu bekle de bir 500 abone yapalım size zahmet. Yani Aslında arkadaşlar normalde yeni değil ama biz öyle alışmışız normalde. Arkadaşlar arkadaşlar biz bu oyunun ilk çıktığı zamanlar bak oyunun ilk çıktığı zamanlar biz Ebu Bekir falan yani Bekir'le falan oynuyorduk. Bizim iki yılımız, bir yılımız hep birlikteydi yani bu oyunda. Yani her şimdi de birlikteyiz yani 3 yıl boyunca. Hep birlikteyiz. Zebra da birlikteyiz yani bu oyunda. Ondan dolayı ya biz birbirimize yenim diye alışmışız. Yenim, yenim, Zebra o der yenim falan. Ondan biz de arkadaşlar böyle yenim tabiri koyuyoruz. Uf yenim be. O neydi yenim? Ay güzel yani yeğenim. Şimdi arkadaşlar şey yorumdaki abi kaç tane yeğenim var? Saysam bitmez babuşlar. Seni bekliyorum. Şimdi go aşağı abi. Gelirim ben. Zebe o değil gelirim. Zebe gir değil. Zebe gir değil. Zebe Abi kaç sıçtı. Cafer sıçtı. Evet yiyelim yiyelim dur yiyelim yiyelim <laughs> sıçtık yiyelim canımız yiyelim gel yiyelim gel Oha or orduymuşsa ben ne bu kadar kaçtım tamam Arkadaşlar ekliğin %99'u kaçmamaktır %1'i e de kaçmamaktır Biz de %1'ini yapacağız yok %90'a mı diyorum %99'la Hadi hadi yiyelim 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 Oho canı bir ben oradan kafa atacaksın değil mi yenim? Biz o tatilleri çok yaptı. Bu şekilde geldim tabii kuş gibi. yenim ne yapayım yenim? Yenim nasıl ölmüyor? Bak bu sefer öldü abi. Bek bekir. Yer Yenim. Önümde şu an. Önümde önümde ananı avadını ananı avadını ananı avadını tamam yiyenim ama ayıp ya yiyelim. Lastiğe çarptı. Oğlum can... Oh. nasıl yüküyor? oğlum biz fazla sıkamadık da. arkadaşlar burada güldüm Yani. Lastik lo. Hmm, lastik. evet kurt. Gel biraz sapım benim. Bu arkadaşlar bizim bu kurta sap. Buna bir manet arıyoruz. İki sap. Bir olur map. Allah'ını seven üstüme toprak atsın! Ama kurda ben yaklaşıyorum kendisi geri kaçıyor yavşak. Evet yiyelim. Kör oldum. Kör oldum. Ben de farkındayım. Valla yiyelim. Can diye bir şey bırakmadın ya. Arkadaşlar burada elmas harcama videoları gelecek. Ee, bir iki gün sonra sana bir elmas harcama videosu gelecek. Şimdiden dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın abi. Hepso. Ya parayı parayın içinden geçtik bütün elmasları verdi oyuna elmasları Evet daha şimdiden spoiler vermeyeyim ne çıkardım falan boşver Anana badım yenim Yenim valla canım bir olsa bile raşlama zorundayım O kafalardan sonra da orada bekliyorum yenim ayıp değilim. Sola geçti Ah be tam buz atması var hatta rica burada her gün video atayım mı atmayayım mı çünkü Galiba siz sıkıyorsunuz artık her gün attığım zaman. Ben ilk defa hayatımda her gün video atıyorum ha bak. Ben de demiştim. Uy yeğenim. Güzelce Üç 3 3. Ben demiştim arkadaşlar yeni kanalda her gün sizlere video gelecek. Geldi mi? Geldi. Sözümde durdum mu? Durdum. Hadi yeğenim. Son olana kaldı yeğenim. Evet. Hayır arkadaşlar durum kaç kaç bilmiyorum. <laughs> Durum kaç kaç bilmiyorum diyorum ya. Hadi artık bitirmenin vakti geldi yenim bak. Kanser oldum ha. alo. Sana bir tane. Oy yenim bana ne aradın, ne? Arkadaşlar kimle bir vs bir attım mı video yani video attım mı? Her zaman bir kere pompalı tek kafa atmak zorundayım. Yoksa o vs'den kötü ayrılırım abi. Bir kere pompalı kafa gidecek. Bırak yenim bak e, intikamını mı geldim bilmiyorum ama e, bak yiyelim seni oy alan pompalı budun oraya niye demiyorum ben ana ne avradın ila Yiyelim şu anda diyor ki lan yapacak sen beni pompalı alırsan ben aradım yani yapacak demedim de, kaç yaş sanıyorum Yiyelim e, bana desert ile aldırmayacaktın e, benim şu desert ayarı bir evsiz olmuş buralar yani aldırmayacaktım bana videoda sen istedin yiyelim. Yiyelim. Yiyelim neredesin yiyelim. Hop. Oy. Aynen, ne avradı be. Yiyelim intikam aldım yiyelim. İntikam almalar doyamadı arkadaşlar. Bir o vuruyor bir ben kafatırım. atıyorum. <laughs> güzel güzel. Güzel ve ne gidiyor arkadaşlar. Size de iki sene ayrı bir video beğenmeyi. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak şu an abone ücretsiz olmak. İleride ücretli olursa seçtim. Yenim açık ver yerim Kafa geliyor yenim. Oy, shit o kadar. <laughs> Arkadaşlar Ebu Bekir seviyor. Diyor senin desertine tükürüm falan bir şeyler diyor. Oy dur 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 internet Aa. Oğlum internet gitti ya. Abi şaka gibi bir durum ya. Yani. <laughs> Arkadaşlar ee, bir zaten... Şimdi mesela 6-6'ya normal eşit ama bunda biz 6-6 oynamadık harbiden güzel bir çekişmeniydi 6-6 olması niye 6-6 yapıyoruz onu da söyleyeyim arkadaşlar Öyle seviyoruz 6-6 olunca hem herkes güzel vuruş atıyor arkadaşlar Hem videoda güzel vuruşlar çıkıyor mesela şimdi Atarız mesela başka sefer 7-2 7-3 7-4 Mesela tek benim vuruşlarım onun da vuruşlarının çıkmasını isterim ben öyle güzel vuruşları Böyle video güzel olsun böyle herkes kafa vuruşu falan atsın 10 numara 5 yıldız olsun Arkadaşlar ondan beri yapıyorum haberiniz olsun Hadi ee, Bekir yiyelim açık ver yenim. Şu an ben bile nasıl buz attığımı bilmiyorum ha Baksana Hop Neredesin yerim şu an Oğlum var ya İnternet leş leş bildiğin leş Bak bak. Buz bile atmıyor abi. Hadi yenim bitirmenin vakti geldi yenim. Bitireceğim yenim. Hayır hayır. Abi dur abi lüt. Aa. Harbileş internetimiz. Evet arkadaşlar e, bugünkü de videonun sonuna geldik. E, daha çok istiyorsanız da video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok şey diyor abi 6 6 yapma belanı alatırım ama. Bu sefer arkadaşlar Ama böyle güzel vuruşların çıkması için yapıyorum. Bir sonraki de görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. bay. bye. Şöyle bir boya yaptık. Çiçek de verdik. Zebra.